Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu bir bilgisayar toplayacağız. bin T L civarı bir bütçemizle bir orta düzey, böyle başlangıç düzey bir bilgisayar toplayacağız. Bu bilgisayarımız bin T L civarı yaklaşık olarak. Ben açıklama yerine başlığına da yazacağım tam ne kadar olduğunu. Ona göre tam bir kesin bir cevap vereceğiz. İşte parçalarımızı görüyorsunuz. İsterseniz hemen hiç zaman kaybetmeden parçalarımızın tanıtımına geçelim. İşte ilk önce işlemcimiz, işlemcimiz Intel Core iki Duo E altmış beş kırk işlemcimiz, iki nokta otuz üç gigahertz, iki çekirdek bir işlemcimiz, yani fazla iyi bir şey değil. Quad Q dokuz bin dört yüz işlemci alacaktım. O da biraz yüz yetmiş liraydı anakartıma göre. Anakartım çok eski olduğu için almak istemedim yani. Anakartımda Foxconn G otuz bir M X chipsetine sahip bir anakart, D D R iki sekiz yüz megahertz yedi yüz yetmiş beş bin işlemci. Yani güzel bir idare eder bir işlemci. Yani D D R üç olsa da daha güzel bir şey olurdu. RAM'lerimiz ise iki çarpı iki dört gigabayt sekiz yüz megahertz D D R iki RAM'lerimiz var. Bir tanesi Kingston'un, bir tanesi de Wealthtech diye bir marka. Ekran kartımız ise H D altmış beş altmış beş yetmiş iki gigabayt yüz yirmi sekiz bit ekran kartımız. Yani bu da güzel bir şey Asus'un ki. Ondan sonra SanDisk'in S S D'miz var, yüz yirmi gigabayt, e, SanDisk S S D Plus beş yüz otuz megabayt okuma, dört yüz seksen megabayt da yazma, o civarlarda. Hard disklerimiz var. Buralarda ayrıca benim kendi evde kullandığım, kullandığım hard diskler, yani boşta dedim bir sistemimde var, kullanım şey olarak kullandım. Ayrıca depolama olarak kullandım. Samsung'un yüz altmış gigabayt yedi bin iki yüz R P M'lik bir hard diski var SATA. Diğer bir tane de Western Digital'ın seksen gigabaytlık I D E girişli hard diskleri var. iki adet bunlar. Bir de kırk gigabayt Seagate'in hard diski var. Seagate. Bunlar bayağı bir eski, bir, nereden baksan bir on beş senelik falan var bunlar. Yani boştaydı diye dedim, hazır anakartımızda da soketi varken katalım bari, boşta durmasın. Stok fanımız var. Güç kaynağımız da üç yüz elli watt bir güç kaynağı ama bayağı bir işçilik olarak güzel bir şeyi var. Malzeme yapısı falan var, bayağı bir ağır da.
Yani iyi bir şey, normal. üç yüz elli, üç yüz elli watt bu sisteme gayet yeterli. Mesela daha iyi bir sistemle kullanıyorsun, beş yüz elli watt seksen plus sertifikalı var. Alsanız daha iyi. Kasamız da böyle gördüğünüz gibi bu boş kasa. Bu eski bit pazarından söktüğüm bilgisayarımın şeyi, kasası. Kasa, kasa almama gerek kalmadım. Yine on on beş liraya hurdacılardan böyle ücretsiz olarak da alabilirsiniz. Vidalarımız burada. SATA kablolarımız var. I D kablomuz var. Tornavidamız var. Başka bir şey de yok. Şimdi isterseniz yavaş yavaş montaj aşamasına geçelim. Montaj aşamasında görüşürüz. İşlemcimizi montajlayalım. İlk şu soketi açalım. Lütfen şu pinlere değmeyelim. Değersek çok sıkıntı olacak. İşlemcimizi alalım. Şurada gördüğümüz çıkıntı, buradaki çıkıntı buradaki üçgene denk gelecek şey, bakacak şekilde indiriyoruz. Fazla bir kurcalama falan yapmadan direkt kapağımızı kapatıp baskı uyguluyoruz. Biraz korkutmasın bu sizi. İşlemciyi sıkı sıkı tutmak için Intel su alta da ben termal macunu yerleştirdim. Yani yerleştirseniz daha iyi olur. Fazla da yerleştirmeyin. Bu sefer şey oluyor. Adını siz söyleyin. Bu sefer temas etmiyor mesela işlemciyle arasında fazla bir etkisi olmuyor. Bunu da böyle hemen oturtturarak çevirelim. Çevirdikten sonra zaten başka bir şey yapmaya da gerek yok. Çevirelim. Yani zor bir şey değil bu. Montajda da kaya gibi oldu. Ben bunu da direkt burada C P U fan yere yazan yere direkt montajlıyorum. Montajladıktan sonra hemen RAM'lerimizi montajlayalım. RAM'lerimizi de buradaki çıkıntıya dikkat edecek şekilde katalım. Direkt bastıralım. Oturacak zaten. Ve şuradan şey yapalım. Aynen diğerinde aynı şekilde oturtturalım. Oturtturduktan sonra burada yapacak başka bir işimiz kalmadı. Hemen kasayı alayım.
Kasamızı hemen arka braketini de yerleştirelim. Aynasını, arka aynasını yerleştirdik. Ondan sonra hemen anakartımızı kasamıza montajlayalım. Hemen yerleştirdikten sonra vidalarımızı alalım. Sıkmaya başlayalım. Vidalarımızı güzel bir şekilde sıkalım. üç vida atacağım şu anlık. Tamam, şu an vidalarımız yeterli böyle. İlk önce ben şuraya bir hard diskimi katayım çünkü burası kör noktada olacak şey gelince de. Şuradan mıknatıslı olayı bari. Bir dakika ya, şunu bir Tamam, montajladık. Hemen diğer vidamız vidamız yere düşmüş. Hemen bu tarafa yatıralım, bunu da sıkalım. Alan da dar olduğu için.
Demek sıkmamamız gerekir. Hemen güç kaynağımızı alalım. Hemen alalım kasamızı. Buradan hemen dört tane vidamızı sıkalım. dört tane vidamızı seri bir şekilde sıkıp okey, tamam. Hemen şuradan bir kablolarımızı yerlerine verelim. Şuradan bir dört pinli direkt alayım, şu dört pinli direkt buraya dört pinliğimizi montajlayalım. dört pinliği montajladık. Şimdi de bir yirmi dört pinliği atalım. Okey. Montajladık bunu. Şu an montajladıktan sonra ha, hard disklerimizi yerleştirelim yerlerine. Şu hard diskleri şu H D D'lerden birini şuraya yerleştirelim de biraz soğutma açısından önem kazansın. Çok iki tanesi burada ısınıyor, ondan dolayı bir tanesini buraya yerleştirdik de kablosunu takmakta sorun yaşayabiliriz.
İlk önce I D kablosu oradan oraya yetişir mi? Yetişir, yetişir. Hemen I D kablomuzu da bağlayalım. Yetişir büyük ihtimal. Hemen bunu da montajlayıp ikinci hard diskimizi de getirip takalım şuraya. Hemen şu deliği de şurada. Şu elimizi de şu. Okey. Hemen şunun bir bağlantısını yapalım şuraya. Direkt zaten soketli. Anakartın altına biraz destek uygulayalım. Sıkıntı çıkmasın. Şimdi S S D'mizi de buraya yapalım. S S D'yi de buraya yapalım. Tek vida mı atalım? Aynen, tek vida, iki vidaya gerek yok. Yok da bunun yerleri biraz geniş. Bu buraya oturmaz. Daha yeni farkına vardım da. Tamam. S S D de montajladık. Hemen arkadan güç kablolarını alalım. Bu yukarıdaki hard diskin iki işi. Bu ikisini buradan içeri alalım.
Kasada küçük olunca bayağı bir kargaşa. İkinciyi de montajlayalım. Yavaş yavaş işimizi bitirelim. İkinciyi de montajladık. Şimdi S S D kablomuzu da hemen yapalım. S S D'mizi de montajladık. Hemen şurada SATA kablolarımızı alalım. Hemen S S D'yle eğer şurası kör nokta olacak şu an. Şuradan hemen Power C V, aynen Power C V'yi de şuraya yapayım. Anlatacağım şimdi. Zaten bakın şurada altta yazıyor. Power C V sekizde altı ile sekiz, altı ile sekiz de bura oluyor. Yapalım ondan sonra. Yaptıktan sonra ilkini montajladık. Şu an şu ikinciyi de montajı. İkinciyi de montajlayalım. Biraz kablo karmaşalı oldu ama yapacak bir şey yok. Kasa ufak. Şuradan hemen alayım içeri. Şu I D kablolarını falan. Her şey kablolarını. Şunu bir çıkarayım. Çünkü yoksa ben montajını yapamayacağım.
Okey, bu da montajlandı. Bunun harici bir bakayım. Takmadığımız bir şey yok çok şükür. Bir ekran kartımızı takıp işimizi sonlandıracağız. Hemen ekran kartımızı da bu sarı bölgeye yapacağız. Görüyorsunuz. Zaten oturtma çat diye ses geliyor. Aa, buradan da bir vidasını atalım. İşi bitirelim. Arka tarafı da kapatmayacağım şu an. Biraz. Dostlarım şu an montajı bitirdik. Ee, bir start verelim. Ve bakalım. BIOS'a girmeye çalışacağız önce. Gördünüz. Açılış ekranımız geldi. Hadi bir de bir BIOS. Belki D L T ile Enter. Biraz geç açıldı. Geç mi açılıyor? Aynen. Geldik de. Neden o kadar? SanDisk'imiz birinci sırada. Chipset. Orada yok. altı yüz altmış BIOS. Ben bu BIOS biraz eski, bundan bir şey de anlamadım. Bir Windows'umuz açılsın.
İlk deneme diye mi normal böyle biraz geç açılıyor da belki tanımlama falan yapıyorlar. Bir bakalım. Windows ekranımız gelecek mi? Neden bu kadar ilerleme yaptı ya? Çok yavaşlamış sanki. Tanımlama mı yapıyor? Bilgisayarımız sonunda açıldı. Biraz yordu ama belki tanımlama falan yapıyordu. Ondan biraz bekletti bize. Yani onun haricinde çalışan, çalışmayan bir şey yok. Ee, şimdi bir ayar özelliklerden bakalım. Intel Core iki veya altmış beş kırk işlemcimiz var. iki nokta otuz üç gigahertz, dört gigabayt RAM'imiz var. altmış dört bit işletim sistemimiz. Windows sekiz nokta bir kullanıyorum. Onun harici bir de B X. Aynen burada dört gigabayt RAM'imiz var. H D altmış beş yetmiş ekran kartımız.
Her şeyimiz doğru. Doğru düzgün çalışıyor. Çalışmıyor. Bir sıkıntımız yok. Dostlarım, bu videom bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu serinin devamı için lütfen kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenelim. Bu seri dediğim